Üzgünüm.
Üzgünsün. Özrünü kendine sakla Kuşal. Peki ben ne yapayım ha? Gece gündüz ofiste kalıp her dosyayı kontrol mü edeyim yani? Kuşal, seni ekibime bunun için aldım. Ve Suraç, sen 12 yıllık deneyime sahipsin ve bir politikacının ekibi bu davayı çözdü.
İyi günler bayım.
Sakıncası yok Bay Divan ama araya girmek gibi kötü bir alışkanlığınız var. Lütfen sakin olun. Yoksa soruşturma sırasında yaptığınız hataları yapmaya devam edebilirsiniz.
Hardal otu Rabi'de yetişir. Sadece kışın hasat edilir.
5. sınıf öğrencisi de bunu bilirdi.
Ama siz bir çocuktan daha az biliyorsunuz.
<laughs> Harika canım, harika. Kızımın kocası istihbaratın bile yapamadığı şey yaptı. Gerçek her zaman kazanır. Yalancılar cehennemde çürür, gider.
Bay ve Bayan Gil, çıkardığınız karmaşa yetti artık. Şimdi sıra bende. Manav'ın davasını 3 gün içinde çözmüş olacağım. Çünkü birçok sır bu isimle ilişkili ve Manav bulunduğunda, onunla konuştuğumda hepsi ortaya çıkmış olacak.
Merhaba efendim. Talimat verdiğiniz gibi bu fotoğrafı şehrin her yerine astık. Efendim ama hükümet onu bulana para ödemiyor.
Biliyorum. Çünkü Manav'ı bulacak kişiyi bizzat kendim ödüllendireceğim. Evet anne.
Ne yapıyorsun Vicky? Bugün kınan var ve sen ofistesin.
Anne, ofise bazı önemli işler için geldim.
Senin için kınandan daha önemli ne olabilir ki?
İşim anne. Görevim. Ülkem için canımı bile veririm. Kına bunun yanında hiçbir şey.
Yeter Vicky, dinle.
Dinle anne. Şöyle yap. Sen hazırlan, ben de 1,5 saate gelirim.
Hayır, şimdi hemen geliyorsun ve bak...
Bu garip.
Alo?
Şuna bak. Kendi fotoğrafını asıyor.
Anne, ben seni daha sonra arayacağım. Hoşça kal.
Vicky dinle. Ah tanrım, bu çocuk.
Onun hakkında ne yapmam gerek? Her zaman iş, iş, iş.
O gelecek. Küçük şeyler için endişelenmeyi bırak. Kalp hastasısın. Bu kadar strese girmemelisin.
Nasıl strese girmem? O benim oğlum. Onu kimin tayin ettirdiğini merak ediyorum. Bütün gece uyumadı, kahvaltı da yapmadı. Ne kadar stresli olduğumu anlatamam.
Keşke hemen evlense de Pencap'ı sonsuza dek terk etse.
Evde bir istihbarat subayı olabilir ama ben de az akıllı değilim. Dün yüzündeki ifade görülmeye değerdi. Manav'ın bana rastı olmadığı hakkında hiçbir fikri yok. Tanrı yanımızda. Harika canım. <laughs> Harika, harika. <laughs>
Anne, Vikram Divan arıyor.
Neden seni arıyor?
Anlamadım, neden arıyor olabilir bu?
Aç aç.
Alo, merhaba Bay Vikram Divan, merhaba.
Merhaba anne. Demek istediğim Bay Gil'in annesi.
Aa, söylesene, nereden esti?
Aslında özel bir şey yok. Seni çok özlüyordum. Ve arayıp hatırını sormak istedim, o kadar.
Beni daha ne kadar rahatsız edeceksin?
Bir şey mi dedin?
Aa, hayır hayır. Ne diyebilirim ki?
Eğer bana cevap vermek istiyorsanız sesiniz çıksın biraz. Hiç alınmam. Hatta en iyisi hemen istihbarat ofisine gelin.
Neden? Ne oldu?
Çok bir şey yok. Sadece seninle çay içmek istiyorum. Gel hadi, sana söyleyeceğim.
Dinle Vikram, şimdi gelemem. Zerdeçal töreni birazdan başlamak üzere çünkü.
Tören. Evlilik. Bu düğünün damadının kim olduğunu unutma. Damat benim. Ben meşgulsem tören başlayamaz. Hemen buraya gel. Bekliyorum seni.
Önce sebebini söyle.
Tamam. Nedenini gönderdim. Telefonunu kontrol et. Evet abi, manav benim. Abi sen otur, ben ekmekleri göndereceğim. Otur. Çotu, bir sepet ekmek götür. Evet abi, ben manavım diyorum. Sana daha kaç kez söyleyeceğim. Ne bakıyorsun? Sorun nedir?
Alo.
Tebrik ederim Bayan Kulvant. Suçlu Manav'ı bulmuş olduk. Bana rastla. Sadece teşekkür etmek istedim. Çünkü onu sizin sayenizde bulmuş olduk. Lütfen hemen buraya gelin. İfadenizi kaydetmek istiyoruz. Evet ve bir şey daha.
Evet.
Harika canım. Harika. Evet abi, ben Manav'ım. Sana bunu kaç kez söyleyeceğim?
Tamam bayım. Üzgünüm bayım. Yanlışlıkla yaptım.
Neden benden özür diliyorsun? Aslında sana teşekkür etmeliyim. Gömlek için. Teşekkür ederim. Git. Karan, bitirdin mi?
Evet efendim.
O haydut Manav hayatta. Ben sadece oyun oynuyordum. Sadece Vikram Divan'a hikayeler uyduruyordum. Manav bana rasta ve hayatta. Meher videoyu görmemeli.
Annem Sırbistan dava dosyasını görmemeli.
Peki sürprizimi nasıl buldun?
Harika canım, çok harika. Gerçekten çok neşeliyim. <laughs>
Öyle görünmüyor ama.
Hayır hayır, yemin ederim mutluluktan neredeyse deliriyoruz. <laughs> Değil mi?
<laughs> Mutluyuz. Çok mutluyuz.
<laughs> Baksana. <laughs> Bu arada Vikram, harika bir iş çıkardın. O haydut manavı yakaladın. Söylesene bana, o alçak nerede?
Endişelenme. Ekibimle birlikte geliyorlar. Bu arada Manav'la konuştum.
Ne?
Ne?
Ne dedi ki? Ne oldu? O yalancının ağzından sadece yalan çıkar değil mi? Bak Vikram, lütfen, lütfen onu bizden uzakta tut.
Son derece rahat görünüyordu. Sizin ona iftira attığınızı iddia etmişti hatta. Farklı bir konudan bahsetti.
Ne, hangi konudan bahsetti?
Fazla bir şey söylemedi aslında. Telefonda her şeyi açıklayamayacağını söyledi. Yüz yüze anlatacak. Şahsen.
<laughs> Vikram, bak o yalancıya ve onun yalanlarına sakın güvenme. Şimdi söyle bana. Bizi buraya neden çağırdın?
Bana o çocuğun sana şantaj yaptığını söylemiştin.
Evet, bana kesinlikle şantaj yapıyor.
Tamam o zaman. İfadenizi kaydedelim. Bu kameraya. Sen hazır mısın?
<laughs>
Kaydı başlat. Ne oldu Kulvant Kaur? Başlayalım mı? Konuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.